Sen o olmalısın. Kuyumcu Kamuran. Bilebildin mi?
Evet benim, kuyumcu Kamuran. Ne istiyorsun? Kapalı çarşıya hiç gelmez oldun. Paraları mezara mı götüreceksin? İstersen elimde çok güzel bir gerdanlık var. Çok uygun fiyata satabilirim. İstersen.
Vallahi geleceğim de işlerden hiç fırsat bulamıyorum ya, biliyor musun?
Yerinde olsam gelirdim. Bak altına zam geliyor. Hem ben kredi kartına taksit de yapıyorum. Yatırım yap, yatırım. Ne diyorsun bu taksit işine? Yerinde olsam bu fırsatı kaçırmam.
Kredi kartına ne kadar taksit yapıyorsun ki?
on iki, on üç, on dört, kaç taksit istiyorsan söyle. Bizde müşteri memnuniyeti çok önemlidir. Şimdi son kararını ver.
Hep de öyle derler zaten. Hep yalan. Hiç inanasım yok. Ben gidiyorum. Boğazlarla bana ayarı düşük altın satacaksın değil mi seni keranacı seni? Pezevenksin sen oğlum. Bende o göz var mı biliyor musun sen? Ben gidiyorum.
Dur ya, dur gitme. Bak seni memnun ederim. yüz gram altın alana iki tane beleş avrat veriyorum. Seni milli yaparım. Zaten bir sürü param var. Güzel bir sakal atsan ne olur ki? Ne diyorsun bu işe?
Lan sen pezevenk misin? Benim avradım var zaten. Hem kuyumcusun hem de pezevenk. Ben bir pezevenkten zinet eşyası almam vallahi. Bu sefer gerçekten ben gidiyorum. Eyvallah.